Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli kardeşlerim, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlayarak ahiret imtihanının en önemli soruları isimli sohbetlerimize hoş geldiniz diyorum. Bundan önceki iki programımızda ahiret imtihanının ilk iki baraj sorusunu sormuş ve cevaplamıştık. Birincisi iman, Allah'ın varlığına iman etmek. İkincisi tevhid, sadece ve sadece Allah'a kulluk edip şirkten uzak durmak. Üçüncü baraj sorumuz, bunlar iman esasları bakın. Baraj ne demek? Yani bunu geçemezsen üstten ders alamazsın. Üst sınıfa geçemezsin, diğerlerinin bir anlamı kalmaz. Üçüncü baraj sorumuz gayba ve meleklere iman. Alimlerimiz iman esaslarında formüle etmişler. Nedir gayba iman, meleklere iman? Biz gaybtan geldik. Bu dünyada bir misafiriz değerli kardeşlerim. Değil mi? Şu anda biz imtihan olurken yine gayb alemi mevcut. Bize manevi olarak destek veriyor. Sonra da yine o aleme gideceğiz. Burası bir imtihan yurdu. Ebedi, baki değil. O yüzden gaybı bilmek, ona iman etmek ve hesabımızı, kitabımızı ona göre yapmak durumundayız. O yüzden Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de bilhassa müteşabih ayetlerle, yani benzetmelerle bize gaybı anlatıyor. Çünkü biz mevcut halimizle orayı birebir anlayamayız. Bu aklımız onu çözemez. Aklımızın işlemcisinin kapasitesi belli. Bu gözümüz göremez, kulağımız. Cenab-ı Allah benzetmelerle anlatıyor. Bak kalu beladan bahsediyor aldığı sözden. Şu andaki gaybtan, değil mi? Ve gideceğimiz cennetten, cehennemden bize bahsediyor. Diyor ki hesabını, kitabını ona göre yap. Yani sadece bu dünyayı esas alırsan materyalist olursun. Halbuki bunların hepsi gelip geçici. Değil mi? Evet, bunlar olmazsa olmaz. Tıpkı bedenimiz gibi ama emanet, bak bedenimizi de aldık, burada bırakacağız. Aksi takdirde hesabını kısa vadeli yaparsan iflas edersin. Uzun vadeli yapacaksın. Hani bazı kardeşlerimiz ne yapıyor? Ömrünü adamış. Bu evler benim, bu arsalar benim, bu tarlalar bilmem ne, kapatmış her yeri.
Yanılıyor aslında. Onlar senin değil. Niye? Senden önce onlarca kimse hep benim dedi. Ama neredeler? Yok. Ama onlar bak arsalar duruyor. Demek ki biz kiracıyız. Arsa sahibi olmak onun hakkını vermektir. O tarlada bir şeyler üretmek, o evde aileler. Değil mi? Yani o açıdan işte baraj sorusu diyoruz ya. Yani gayba, meleklere, geldiğin ve gideceğin yere inanmak. Hani bazı kardeşlerimiz soruyor. Ya çok iyi insan oldu ama niye öbür tarafta mükafat yok? İnanmıyorsa, hesabını hep bu dünyaya göre yapmışsa yapacak bir şey yok ki. Mükafatını bu dünyada alıyor. Paraysa para, şehvetse şehvet, makamsa makam. Değil mi? Bunları istemiş, Allah da vermiş. Ne isteyecek öbür alemden? O yüzden işte gayba ve meleklere iman efendim önemli bir baraj sorusudur. Şimdi bu manada melekler nedir? İşte manevi varlıklar. Cenab-ı Allah Rabbül Alemin dedik ya, tek alem senin gördüğün, bildiğin, içinde olduğun alem değil. Onun ötesinde iç içe alemler var. Değil mi? İşte melekler var, cinler var. Bakın şu anda bir ortam yaşıyoruz değil mi? Bir efendim pandemi süreci yaşıyoruz. Nedir bu? Virüs bakın. Bakın gözle göremediğimiz bir virüs insanlığı perişan etti, alt üst etti. Bu ne demek? Yani her şeyi kendinden ibaret sanma, gururlanma diyor. İnsanlık haddini aştı. Değil mi? İslam alemi, işte milletimiz Allah kendine gel dedi bakın. Yani senin göremediğin alemler var. Ayağını denk al dedi. İşte bu noktada bizim de değil mi geldiğimiz yeri öğrenmemiz lazım. Gayb alemi, orada verdiğimiz misakı, ilk sözü unutmamamız, hatırlamamız gerekir. Bak aklın sana hakkı söylüyor. Kalbini dinlersen vicdanın söylüyor. O yüzden Cenab-ı Allah bizi boş yaratmadı, dolu yarattı. Değil mi? İman sahibi olacak, Allah'ın varlığı ve birliğine ulaşacak şekilde. Sonra da onu anlattı melekleri müteşabih ayetlerle anlayabileceğimiz şekilde. Bu manada dediğimiz gibi melekler gayb aleminin varlıkları. Ama bakın dikkat ederseniz onların doğrudan bizimle bağlantılı işleri, fonksiyonları var. Allah da onu anlattı zaten. Yani melekler bizimle ilgisiz, gayb alemine Allah'a ait varlıklar değil. Doğrudan bizimle ilgili varlıklar. Niçin öyle? İşte Cenab-ı Allah bizi yaratırken değil mi? Onlara emir verdi. Değil mi? Onları kullandı. Bizim yaratılışımızda, toprağımızın karılmasında, dünyaya getirilmemizde değerli kardeşlerim. Bakın bu meleklerin bizde, tabii bizim dışımızda Allah'a ait işte mukarrabun, müdebbirat melekleri var. Ama bu evren işliyorsa maddi anlamda nasıl?
Efendim bütün hayvanlar, bitkiler seferberse manevi anlamda da melekler seferber. Cenab-ı Allah üscüdü li Adem'e dedi. Adem'e yardım edin. Adem'e hizmet edin. O zorlu bir sınavda beni temsil edecek ama aynı zamanda nefsi var. Değil mi? Bakın aynı zamanda şeytan var. İşte şeytanı frenleyin, değil mi? Nefsini engelleyin. Bu manada maddi ve manevi anlamda işte evrendeki, bakın ne diyor mesela İbn Abbas diyor ki düşen her bir yağmur tanesini taşıyan bir melek vardır diyor. Şimdi bakıyorsun yağmura, yukarıdan su dökülüyor ama hiçbiri birbirine dokunmuyor. Tane tane. Nasıl oluyor bu? O kar taneleri hiçbirine benzemiyor. İşte diyor sizin göremediğiniz kuvvetler, manevi varlıklar vardır. Yağmur böyle yağmasaydı, değil mi? Toptan dökülseydi, işte bakın toptan yağınca değil mi felaketler oluyor. Bu ne demek? İşte bu melekler sana seferber olmuş demek. Onun ötesinde mesela bizle ilgili melekler değil mi? Cebrail aleyhisselam ne yaptı? Bize vahyi getirdi, ilahi emirleri. İlk günden itibaren, Hazreti Adem'den itibaren dedi ki zorlu bir sınavdasın. İşte bak şunları şunları yap, bunlardan sakın dedi. Aynı şekilde Cenab-ı Allah kiramen katibin diyor. Bak dikkat et, gelişi güzel konuşma, hareket etme. Bütün yaptıkların, konuştukların yazılıyor. Sağdaki değil mi temsili olarak iyilikleri, soldaki ya hocam öyle şey olur mu? Oluyor işte bak insan da yaptı değil mi? Kamerayı, gizli kamerayı koyuyor. Her şeyi görüyor. Ve bilim ne diyor şu anda? Kaybolan bir ses yok. Kaybolan bir görüntü yok. İşte öbür tarafa gittiğinde Cenab-ı Allah meleklere diyecek ki koyun şunun filmini. İşte orada hem sesli hem görüntülü hem renkli bütün yapıp ettiklerin karşına çıkacak değerli kardeşlerim. İşte bunları melekler yapıyor. Aynı şekilde evrendeki bütün bu rüzgarlar olsun, yağmurlar, karlar, bulutlar değil mi bakın? Onlar yapıyor. İsrafil sura üfleyecek. Bir kere mi? Hayır. Şu anda da depremlerde çığlıklar çıkıyor, bilmem neler çıkıyor değil mi bakın? Mesela onun ötesinde Azrail aleyhisselam var. Genelde sevmeyiz değil mi? Niçin? Canımızı alıyor. Halbuki bu bir rahmettir. Niçin? İmtihan da ebedi kalınmaz. İmtihan zor bir şeydir. Evet çocukken meraklıyız. Orta yaşta biraz koşturuyoruz ediyoruz. Evim, arabam. Ama yaş olgunluğa gelince artık değil mi? Bize mutluluk veren değil mi? Namaz kılmak, anne babamızın yanı. Bu imtihan da bitmeli. Düşünün, imtihanı bitiremiyorsun. Ama beden çürümüş, artık erimiş. Korku filmleri gibi gözün dönüyor ama ruh emanet alınmamış. Ne kadar kötü olurdu. O yüzden Azrail de işte ecel, vakti saati geldiğinde Bizi ruhumuzu alıyor, emaneti yerine teslim ediyor. Değil mi bakın? Biz de kurtuluyoruz, beden de rahatlıyor. Bu manada baktığımız zaman değil mi? Azrail'i de sevmek lazım. Evet, ölüm de gereklidir. Çünkü imtihan zor bir şeydir. Ebedi kalınmaz. Bu imtihanın bir neticesi olmalı. Bu manada bakın bütün melekler değerli kardeşlerim seferber olmuş. Bizim için, bize çalışıyor. Bunun ötesinde ne dedik? Melekler bizim manevi olarak akrabamız, ortağımız. Biz gaybtan geldik, oraya gideceğiz. Cenab-ı Allah da unutma diyor, dünya seni mutlu edemez. Şu kadar paran olsa yiyeceğin şey belli. Şu kadar mülkün, oturacağın ev. Değil mi? Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Yani Allah'a iman, iman esaslarıyla mutluluk manevi bir şeydir. Ancak kalpte işte o varsa manevi gıda olur. Bu ne demektir? İşte biz mutluluğu nerede aramalıyız? Maneviyatta. Niçin? Çünkü biz manevi aleme, gayb aleme, meleklere iman ediyoruz ya. Bunun anlamı şudur değerli kardeşlerim bakın. Eş seçeceksin. Neye göre seçeceksin? Bir maddi boyutu var. Gözü şöyle, kaşı şöyle, parası şöyle. Peygamber onlara bakma, onlar gelip geçici diyor. Neyine bak? Takvasına, ahlakına bak. Bu ne? İşte meleklik özellikleri, melekle ortak olan. Onlar ebedi, kalıcı. Hani soruyorlar ya, hocam ahirette eşimizle birlikte mi? Bedeniyle değil belki. Ama işte o ruhuyla seninle anlaşmışsa o da cennetlik de o ebedi olarak birlikte olacak değil mi? Evliliği evlilikle yapan da nedir? İşte o maddi unsurlar değil. Onlar 3 gün 5 gündür. Esas kalıcı olan o anlatamadığın, değil mi? Paylaştıkça çoğalan aşktır. O nereden geliyor? O manevi meleklerden geliyor. Mesela iş seçeceksin değil mi? Sen gayba meleklere iman ediyorsan nasıl iş seçeceksin? Ne diyorlar sana? Bak şunun parası şu kadar, şöyle köşeyi dönersin. Hayır, ona bakmayacaksın. Neye bakacaksın? Bu iş ne kadar faydalı? Değil mi? Ameli salih diyor Cenab-ı Allah. Ne yapacaksın bu işte? Evet, ilk başta gençler atılabiliyor. Şöyle param bilmem ne ama bir müddet sonra hiçbiri mutlu etmiyor. Mutlu eden ne? İşte o işin manevi getirisi. Fırıncıysan o sattığın ekmeklerdeki, değil mi, insanlar karnını doyurmuş, o hazzı taşıyabiliyorsan senden mutlusu yok. Onun için kaliteli ucuz ekmek ürettiysen mutluluk budur bakın. Müteahhitsin. Efendim istediğin kadar ev yap sat, o para kullanamazsın. Ama şunu düşünüyorsan, ya benim yaptığım evlerde nice aileler huzurlu yuva kurdu, değil mi? Efendim işte ben ucuz ve kaliteli yapayım diyebildiysen seni mutlu yapacak o. Meleklere gayba iman budur. Kalıcı olan manevi olanlardır. İşte bu da baraj sorusudur değerli kardeşlerim. İmtihandasın. Bu imtihandan sonra ahiret aleminde cennete gitmek istiyor musun, istemiyor musun? O ebedi mutluluk yurduna. Bu senin tercihin.
Evet istiyorum diyorsan o zaman dünyaya tapmayacaksın. Onu kullanacaksın araç olarak. Ahirete tapacaksın. Manevi değerler peşinde olacaksın. Sevgi, adalet, rahmet. Bak bunlar Allah'ın Esma-i Hüsna'sıydı. Birbirini bütünlüyor. Cenab-ı Allah dolayısıyla ahiret imtihanında bize şunu soracak. Sen gayb alemine, oranın varlıkları olan meleklere gerçek manada inandın ve onları örnek aldın mı? Eğer bunu başardıysan imtihanı baraj sorusunu geçeceksin diğerine. Eğer bunu geçemezsen, hayır ben gayb alemine inanmadım. Sadece gözümle gördüğüm, elimle tuttuğum menfaatim, çıkarım. Melekleri de hiç örnek almadım, onlara da inanmadım. Ben dünyaya taptım diyorsan, dünya bittiğinde işte senin de işin maalesef bitecek. Her şey burada kalacak. İşte bu tam bir iflastır. Allah, Cenab-ı Allah hepimizi böyle bir iflastan korusun. Gayba meleklere doğru gerçek manada iman edip, değil mi, onların yanında efendim haşrolmayı nasip eylesin. Evet, cümleten selamun aleyküm. Allah'a emanet olun.